Lisans mezunu öğretmenlerin aldığı brüt ek ders ücreti 106 lira 52 kuruş olarak belirlenmiştir. Ancak %15 gelir vergisi kesildikten sonra net ek ders ücreti damga vergisi hariç olmak üzere 90 lira 54 kuruş. Bu rakamlar öğretmenlerimizin emeğinin karşılığı olamaz. Bugün bir ücretli öğretmen haftada 30 saat ders vererek ancak 18.700 lira gibi bir maaşa ulaşabilmektedir. Kaldı ki Haziran'dan Eylül'e kadar maaş yok, iş güvencesi yok. Bu maaşla artan kira fiyatları, yüksek enflasyon ve genel yaşam maliyetleri karşısında nasıl ayakta kalabilirler? Düşünün ki bir öğretmen kira, faturalar ve temel ihtiyaçlarını karşılamak için bu maaşı yettirmek zorunda. Bu öğretmenlerimiz öğrencilerine nasıl verimli bir şekilde ders verebilirler? Öğretmenlerimiz geleceğimizin mimarlarıdır. Ancak ne yazık ki onların bu kutsal görevi icra ederken karşılaştıkları maddi sıkıntılar toplumumuzun vicdanını yaralamaktadır.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bir öğretmenin öğrencilerine en iyi eğitimi verebilmesi için öncelikle kendi yaşam standartlarının insanca bir düzeyde olması gerekmektedir. Ancak mevcut ekonomik koşullar ücretli öğretmenlerimizi zor durumda bırakmaktadır. Onların motivasyonu ve iş verimliliğini olumsuz etkilemektedir. Öğretmenlerimiz sadece bilgiyi aktaran kişiler değil, aynı zamanda öğrencilerine rehberlik eden, onları hayata hazırlayan önderlerdir. Ancak ekonomik sıkıntılarla boğuşan bir öğretmen bu kutsal görevi hakkıyla yerine getirebilir mi? Bu doğrultuda ücretli öğretmenlerin maaşlarının ekonomik koşullar göz önünde bulundurularak yeniden düzenlenmesi ve insanca yaşam koşullarını sağlayacak seviyeye getirilmesi elzemdir. Aynı görevi yerine getiren öğretmenler arasında yaşanan ayrım bir an önce bitirilmeli ve öğretmenlerimizin tamamı kadro güvencesine kavuşturulmalıdır.